Bugünkü konumuz iyot yetersizliği. Belki de adını sıkça duydunuz ama üzerinde pek de düşünmediğiniz bir konu. Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine inelim ve vücudumuz için ne anlama geldiğini görelim. Hiç kendinizi sürekli yorgun hissettiğiniz oluyor mu? Hani böyle güne başlarken bile enerjiniz bir türlü yerine gelmez, gün içinde odaklanmakta zorlanırsınız. İşte bu şikayetler var ya, aslında pek çoğumuzun farkında bile olmadığı bir sorunun habercisi olabilir. Ve cevap, belki de hiç aklınıza gelmeyecek, gözden kaçırdığınız küçücük bir mineralde saklı. Evet evet, yanlış duymadınız. Bazen en karmaşık sandığımız sorunların çözümü işte böyle ufacık detaylarda gizli olabiliyor. Ve o detayın adı iyot. Peki nedir bu iyot? Şöyle anlatayım. İyot, tiroid bezinizin adeta yakıtı gibidir. Düşünün ki tiroid beziniz vücudunuzun enerji santrali. E, bu santralin çalışması için de yakıta yani iyoda ihtiyacı var. İyot olmazsa bu santral tam kapasite çalışamaz. Yani metabolizmanızın ne kadar hızlı çalışacağı, vücudunuzun enerjiyi ne kadar verimli kullanacağı tamamen bu iyot sayesinde üretilen hormonlara bağlı. Ama mesele sadece yorgunluk değil, sakın öyle düşünmeyin. Aslında vücudunuz size çok daha farklı sinyaller gönderiyor olabilir. Şimdi gelin bu sessiz ama önemli uyarı işaretlerinin ne olduğuna bir bakalım. Bir bakın bakalım bu belirtiler size tanıdık gelecek mi? Mesela ne yapsanız veremediğiniz, açıklayamadığınız bir kilo alımı. Herkes tişörtle gezerken sizin sürekli üşümeniz. Cildinizde, saçlarınızda bir kuruluk, bir cansızlık ya da o eskisi gibi odaklanamama, konsantrasyon güçlüğü. İşte bunların hepsi metabolizmanızın yavaşladığının işareti. Vücut adeta bana iyot ver diye bağırıyor olabilir. Ve tabii ki en bilinen, en gözle görülür işareti guatr. Peki bu neden oluyor? Tiroid bezi hormon üretmek için iyot arıyor ama bulamıyor. Bulamayınca ne yapıyor? Daha çok çalışmak, daha fazla hormon üretebilmek için çaresizce büyümeye başlıyor. İşte boyundaki o şişlik aslında bezin bir yardım çığlığı ve durumun ne kadar ciddileştiğinin en net göstergesi. Peki bu sinyalleri görmezden gelirsek ne olur? İşte o zaman işler çok daha ciddi bir hal alabilir. İyot yetersizliğinin uzun vadede karşımıza çıkarabileceği gizli tehlikeleri anlamak, sağlığımızı korumanın ilk adımı. Düşünün ki vücudunuz yüksek performanslı bir araba motoru. İyot eksikliği bu motorun devrini düşürüp onu bir salyangoz hızına indiriyor. Ve bu yavaşlama sadece kilo alımı demek değil, hayır, bütün sistemleriniz frene basmış gibi oluyor. Enerjiniz yerlerde sürünüyor, sindiriminiz yavaşlıyor, kısacası bütün yaşam kaliteniz bundan etkileniyor. Ama işin en kritik, en hassas noktası çocuklar. Özellikle anne karnında ve hayatın ilk yıllarında beyin gelişimi için iyot, kelimenin tam anlamıyla hayati. Eğer yeterli iyot alınmazsa bu durum öğrenme güçlükleri gibi, büyüme geriliği gibi maalesef geri döndürülemez sonuçlara yol açabiliyor. Yani anlıyorsunuz değil mi? Bu sadece kişisel bir sağlık sorunu değil, aslında toplum sağlığını doğrudan ilgilendiren çok önemli bir konu.
Peki bu risk herkes için aynı mı? Tabii ki hayır. Bazı gruplar var ki iyot yetersizliğine karşı çok daha savunmasızlar. Gelin şimdi kimlerin ekstra dikkatli olması gerektiğine bir bakalım. Listeye baktığımızda ilk sırada hamile ve emziren kadınları görüyoruz. Neden? Çünkü sadece kendileri için değil, bebeklerinin beyin gelişimi için de iyoda ihtiyaçları var. Sonra yaşadığınız yer çok önemli. Bazı bölgelerde toprak iyot bakımından fakirdir ve bu da oradaki ürünlere yansır. Ve tabii ki en önemlisi beslenme alışkanlıklarınız. Sofranızda iyotlu tuz var mı? Düzenli olarak balık, süt ürünleri tüketiyor musunuz? İşte bu soruların cevabı risk durumunuzu belirliyor. Tamam, buraya kadar sorunun ciddiyetini anladık ama şimdi iyi haberlere geçelim. Neyse ki bu kadar önemli bir sorunun çözümü aslında inanılmaz derecede basit ve hepimizin elinin altında, mutfağımızda. Haydi şimdi bu basit ama hayat kurtaran çözümlere odaklanalım. İşte tabağınızdaki iyot kaynakları. Bu tablo size harika bir yol haritası sunuyor. Deniz ürünleri, özellikle morina gibi balıklar tam bir iyot deposu. Her gün tükettiğimiz süt, yoğurt, peynir ve yumurta da hiç fena sayılmaz. Ama tabii ki listenin başında en kolay, en ulaşılabilir ve en etkili olanı var: İyotlu tuz. Ve bu iyotlu tuz meselesi o kadar önemli ki başlı başına bir başarı hikayesi. Şimdi sizi halk sağlığı tarihinin belki de en zekice ve en etkili çözümlerinden birinin hikayesine götüreceğim. Fikir gerçekten de dahice, değil mi? Şöyle düşünün, herkesin ama herkesin kullandığı bir şeye, yani sofra tuzuna ufacık bir miktar iyot ekliyorsunuz ve bu tek bir basit hamleyle milyonlarca insanın sağlığını koruma altına alıyorsunuz. Gıda zenginleştirme denen bu yöntem, iyot yetersizliğiyle savaşta tam anlamıyla bir devrim yarattı. Ve sonuç? İşte bu rakam her şeyi anlatıyor. Yüzde birden az. İyotlu tuzun yaygınlaşmasıyla birlikte bir zamanlar çok yaygın olan çocukluk çağı guatr vakaları neredeyse tarihe karıştı. Tek bir doğru hamlenin ne kadar devasa bir fark yaratabileceğinin bundan daha iyi bir kanıtı olabilir mi? Bu alıntı da işin özünü çok güzel özetliyor aslında. Bu başarı tek bir kişinin değil, bilim insanlarının, devlet yetkililerinin ve gıda üreticilerinin omuz omuza verip ortak bir hedef için çalışmasının bir sonucu. Milyonlarca insanın hayatını iyileştiren müthiş bir işbirliği örneği. Peki, bütün bu bilgiler ışığında siz bugün ne yapabilirsiniz? Aslında üç çok basit adım var. Birincisi ve en önemlisi, mutfağınızdaki tuza bir bakın. İyotlu mu? Değilse bir sonraki alışverişinizde mutlaka iyotlu olanı seçin. İkincisi, tabağınızı renklendirin. Deniz ürünlerine, süt ürünlerine yer açın. Ve üçüncüsü, eğer aklınızda soru işaretleri varsa, acaba bende de var mı diye düşünüyorsanız, lütfen kendi başınıza hareket etmeyin. Mutlaka bir doktora veya diyetisyene danışın. Ve bugünkü bölümümüzü şu soruyla kapatalım. Mutfağınızda yapacağınız bu küçücük değişiklik sağlığınızda ne kadar büyük bir dönüşüm yaratabilir? Bazen en büyük değişimler en basit adımlarla başlar. Belki de o aradığınız enerji, o zihin açıklığı ve genel iyi hissetme hali sadece bir tuzluk uzağınızdadır.